Borsa Delisi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ereğli Demir Çelik'in son bilançosuyla beraber takas teknik inceleyerek yorumlamaya çalışacağım. Çok yorum geldi Ereğli ile ilgili. Ereğli'nin durumu ne olacak diye. Ben bilançosuna nispeten beğendim. Bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Hemen bilançoya geçelim arkadaşlar. Evet, dönem varlıklarını 80 milyara çıkarmış. 33 milyarmış. Geçen yılın ikinci çeyreğinde 80 milyara çıkmış arkadaşlar. 81 milyara yakın bir seviyeye çıkmış. Geçen çeyrek itibariyle de 13 milyara yakın, neredeyse %25 civarı, 20-25 civarı bir yükselme olmuş. Nakitler biraz azalmış. Nakitin azalma sebebi temettü verdiği için olabilir. Çünkü ilk çeyrekte bir temettü vermişti. Mart'ın sonu Nisan ayı gibi falan temettü vermişti. Ondan kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Finansal yatırımları artmış da öyle çok kayda değer bir artış değil. Ticari alacakları o da biraz artmış. Stoklar artmış ve sonuçta dönem varlıklarını artırmayı başarmış. Duran varlıklar 78 milyara çıkmış. O da geçen son çeyreğe göre artmış. Maddi duran varlıkları 56 milyardan 65 milyar seviyesine kadar çıkmış. Belli ki ya bir arsa almıştır ya bir yatırım yapmıştır. Toplam varlıklarına bakalım. 158 milyara çıkmış. Yani geçen yıla oranla neredeyse iki katından daha fazla bir seviyeye çıkarmış. Son bilançoya göre de yine %10 civarı bir artış var toplam varlıklarında. Kısa vadeli yükümlülükleri 34 milyara çıkmış arkadaşlar. 32 milyarmış. Geçen yıla oranla da kısa vadeli yükümlülükleri de bayağı artmış. Bunun bir kısmı 16 milyarı finansal borçlar 14'ten 16'ya çıkarmış. Ticari borçlarını da 12 milyar seviyesine çıkarmış. Hem ticari borcu hem finansal borcu çıkmış. Tabii bu dönemde finansal borçlar çok aşırı olmadıkça artması kötü değil demiştik. Yani enflasyonun bu seviyede olduğu, faizlerin enflasyona kadar göre bu kadar ucuz olduğu dönemde finansal borçların artması aslında yatırım yapıyorsa şirket iyi bile sayılır. Sonuç olarak kısa vadeli yükümlülüklerini 34 milyar civarında, uzun vadeli yükümlülükleri de 19 milyardan 23 milyara çıkmış arkadaşlar. Öz kaynaklarını 83 milyardan 101 milyar seviyesine çıkarmış. Bu da gayet başarılı görünüyor. Ve toplam kaynakları 158 milyar. Dönem net karı arkadaşlar 12 milyar, 5 milyarmış geçen dönem 12 milyara çıkarmış. Geçen yıl bu zamanlar 5 milyarmış. Neredeyse iki katından fazla artırmış. Şirketin bir de gelir tablosuna bakalım. Bu karların ne kadarı faaliyet karı. Satışlarını arttırmış arkadaşlar. 63 milyara çıkarmış. 24 milyarmış. 29 milyardan 63'e çıkması. Bu da gayet başarılı, iki katından fazla. Yani bu dönem için, bu çeyrek için 34-35 milyar bir satış geliri var. Yurt içi satışları 51 milyar, yurt dışı satışları 9 milyar seviyesinde. Brüt karı 19 milyar, faaliyet karı 18 milyar arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani karın %95'ini neredeyse arkadaşlar faaliyet karı olması gerçekten çok önemli. Evet, özet rapora bakalım arkadaşlar. Satışlarını 63 milyara çıkarmış demiştik zaten. Brüt karı 19-20 milyara yakın brüt karı var. Esas faaliyet karından bunlardan bahsettik. FAVÖK 20 milyar arkadaşlar. Net dönem karı da 12 milyara çıkmış. FAVÖK'ün artması da önemli. Çeyreklik satışlarının arttığını, çeyreklik FAVÖK ve çeyreklik net karın arttığını görebiliyoruz. Çarpanlarına bakalım. FK'sı 4.48, İyi. FD FAVÖK 2.95, o da iyi. Piyasa değeri defter değeri oranı 1 arkadaşlar. Şu an defter değeri neyse piyasa değeri o. Gerçekten çok ucuz olduğunu gösteriyor. Yine PEG'nin 0.03 olması da şu an itibariyle ucuz durumda olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Hisse başı kar 6 lira 28 kuruş. Yani bu şu demek, yarın temettü verecek olsa 6-6,5 lira civarı en fazla temettü verir. Son temettü verdiğinde 4,5 lira civarında vermişti yanlış hatırlamıyorsam brüt. 6.28'e çıkmış olması da önemli bir başarı. Brüt kar marjı düşmüş. Kar marjı neden düştü? Çünkü ürün maliyeti arttı. Ürün maliyetinin artması ürün başı kazanılan karı azalttı. Bu da kar marjının düşmesine sebep oldu. Yine FAVÖK marjı da düşmüş. Net kar marjı stabil görünüyor. Cari oranı yüksek. Cari oranı şu arkadaşlar, dönem varlıklarının kısa vadeli yükümlülüklere oranı. Yani bunun bir üzerinde olması beklenir ki 2.35. Bakalım sektörün ortalaması neresinde, bir de onu inceleyelim. Evet, sektör ortalaması 1.75, Ereğli 2.35 seviyesi. Bu noktada da gayet başarılı arkadaşlar. Evet, ben bilanço olarak baktığımda Ereğli Demirçelik'in ikinci çeyrek bilançosunun başarılı olduğu kanaatindeyim. Satışların artması, karlılığın artması, faaliyet karının artması en azından üzerimdeki Ereğli ile ilgili karamsarlığı arttırdı. Ama daha çok beni sevindiren arkadaşlar takas analizi tarafı. Bakalım Ereğli Demirçelik'in son 3 aylık takasına bakalım arkadaşlar. Alacağı kısmına %19,5 İş Bankası almış. Küçükler %40'a yakın almış. Küçüklere kim malı satmış? %61'e yakın bir yabancı çıkışı ve Deutsche Bank'ın %18'e civarı çıkışı var arkadaşlar. Toplam neredeyse %81 yabancı çıkışı var. Emeklilik fonları ve yatırım fonları da bunu desteklemiş. Ve neredeyse 96 milyar lot Citibank çıkışı var arkadaşlar. Citibank neredeyse elindeki malın dörtte birini bu son 3 aylık periyotta satmış. Yine Deutsche Bank'ta 28 milyar. Bu da neredeyse dörtte birini satmış ve hisseden çıkmış son 3 ayda. Zaten hisse son 3 ayda çılgın bir düşüşün içine girmişti. Sonrasında ne olmuş? Son bir aya bakalım. Yatırım fonları son bir aydaki takasın %67.92'sini karşılamış. Yani 145 milyon lot alış yapmış arkadaşlar. Yatırım fonlarının hiç malı yokmuş. Toplam malın neredeyse %8'ine sahip olur pozisyona gelmiş. Bu çok önemli. Yatırım fonları biriktirmiş. İşte şu gördüğünüz bölgenin içerisinde yatırım fonları biriktirmeye başlamış. Aşağı yukarı yani dipten almışsa 25.90, yukarıdan almışsa 27-28, neyse işte 27 ortalamayla yatırım fonları biriktirmeye başlamış arkadaşlar. Burası çok önemli. Devam edelim. Citibank yabancı da ufak da olsa alım yapmaya başlamış son bir ayda. Peki son bir haftaya bakalım arkadaşlar. Yani son bir haftada yine Citibank 6.4 milyon lota yakın bir alım yapmış. Bir haftadaki yapılan tüm takasın %50'sini Citibank yabancı yapmış arkadaşlar. Deutsche Bank da girmeye başlamış. Ve satış kısmında yatırım fonları var. Yatırım fonlarına dikkat edecek çünkü çok yüklü mal almıştı. Onlar ufak bir kar satışı yapmışlar arkadaşlar. 1 milyon 250 bin lot satmışlar ama 146 milyon lot almışlardı. %1 bile değil sattıkları. Çok kayda değer değil. Onu bir kar satışı olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Ve aracı kurum dağılımına bakalım. Aracı kurum dağılımı ile ilgili her aracı kurumun takasta temsil edilmediğini söylemiştim. Bank of America'yı mesela Citibank tarafından yaptığını söylemiştim. Bunun nasıl tespit edildiği ile ilgili bir videom var. Videonun sonuna eklerim arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Yatırım fonlarının da aracı kurum dağılımında yeri yok arkadaşlar. Onu OYAK temsil ediyor. OYAK üzerinden yapmış yatırım fonları. Son iki günün aracı kurum dağılımı takasa yansımadığı için arkadaşlar son iki günün aracı kurum dağılımını aldım. Yani son 2-3 gün 11 ve 12'sinin aracı kurum dağılımını aldım. Gördüğü üzere hem Bank of America 896 bin lot alış kapatmış, hem de takasını yatırım fonları olarak yapan Oyak Bank'ta 142 bin lot almış. Tabi Oyak Bank kendi adına da işlem yapıyordur ama arkadaşlar büyük çoğunluğunu bu tahtada yatırım fonları üzerinden yapmışlar. Yani hem Oyak Bank'ın yani yatırım fonlarının hem de Bank of America ile Citibank'ın alışa geçmiş olması, alış pozisyonda olması fiyatın yönünün yukarı olduğunu destekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak teknik olarak da bakalım. Görüldüğü gibi dünya piyasasında çelikte yaşanan sıkıntı arkadaşlar fiyatları aşağıya kadar çekmişti. 25.80 seviyelerine kadar düştükten sonra toplamaya çalıştı. Burada şurası 26 seviyesi arkadaşlar yatırım fonlarının girdiği yer. Yabancının satışlarıyla düşen fiyat yatırım fonlarının girişiyle yükseldi arkadaşlar. Bir bullish yapıya dönmeye başladı. Daha yüksek bir tepe, daha yüksek bir dip. Bullish yapıya dönmüş olması önemli arkadaşlar. 200 hareketli ortalamanın destek oluyor olması da önemli. Kırmızı olan 200 hareketli ortalama. Şimdi önümüzde iki büyük engel var. Bir tanesi sarı olan 50 hareketli ortalama, diğeri yeşil olan 100 hareketli ortalama arkadaşlar. Şu an özellikle 100 hareketli ortalamayı kıramadı fiyat. 100 hareketli ortalamayı kırarsa gideceği yer 31 lira seviyesindeki order block olacak arkadaşlar. Fiyat yukarıya döner de o seviyeye gelirse orada bakacağız. Burayı hacimli ve sert bir şekilde kırıp geçti mi? Kırıldıktan sonra da ikinci bakacağımız şey arkadaşlar yatırım fonlarının durumu ve yabancıların durumu olacak. Hemen aracı kurum dağılımına gideceğiz. Aracı kurum dağılımında özellikle Bank of America ve Oyak Bank takip edilecek. Orada onlar alış tarafında mı, satış tarafında mı, satış tarafında ise yüklü mü satılıyor? Onların takibi burası kırıldıktan sonra olacak arkadaşlar. Ya da kıramadı, direnç oldu, döndü diyelim. Yine onların satışından mı dönüyor yoksa onlar hala mal toplamaya devam ediyorlar mı? Onun kontrolünü yapacağız. Kötü bir senaryoda ne olur? Diyelim ki çelikteki sıkıntı devam etti. Küresel sıkıntı devam etti ve aşağı doğru gidiyor. Şimdi bir kere 27 seviyesi dediğim gibi ilk destek olacak seviyedir. 200 hareketli ortalamanın olduğu seviye. Burası hacimli kırılırsa onu ilk tutacak yer 23.50 seviyelerindeki order block'tur. O da düşerse likidite seviyesi 20.72'den aldığı likidite var. 20.72'ye kadar düşme durumu var. Tabii ben tekrar ediyorum. Benim yani görüşüm dönüş yapacağı yönünde. Ama olumsuz şartları da söylemek durumundayım. Eğer aşağı doğru sarkarsa alım yapacağınız yani ortama düşüreceğiniz yerler bu seviyeler olmalıdır diye düşünüyorum. Ha kısa vadeli gir çık yapıyorsanız 27'nin altında sert kırışlarda stop olabilirsiniz. Ama Ereğli Demir Çelik ülkenin en önemli şirketlerinden bir tanesi. Düzenli olarak temettü veren, temettü verimliliği yüksek bir şirket. Uzun vadeli yatırımcıysanız buralardan 23.60 seviyesi olur. 20.74 Allah korusun buralara düşerse bu seviyelerden ekleme yaparak ortalamayı düşürebilirsiniz arkadaşlar. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Tamamen eğitim amaçlıdır. Lütfen kendi bilgilerinizle kontrol ederek pozisyon açıp açmayacağınıza karar verin. Direkt benim ya da bir başkasının demesiyle lütfen pozisyona girmeyin arkadaşlar.
Gözümden kaçan bir şey olduysa ya da söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsanız olabildiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.